Herkese merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber P U B G Mobile oynuyoruz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber P U B G Mobile'la silah oyunu modunu oynayacağız arkadaşlar. Gerçekten rekabeti yüksek kapışmalı bir mod. Şu anda gece saat üçü geçiyor, hatta üç buçuğa doğru gidiyor. Eşleşmenin yapılmasını bekleyelim arkadaşlar. M P kırk yedi ile baş, hatta bunun ismi neydi? M P kırk yedi A mı neydi? Bununla başladık. Uzi ile başlasak daha iyiydi. Direkt taramalı şekilde, hızlı bir şekilde tarardı Uzi ile. Neyse başlayalım. Sol taraftan gideceğim arkadaşlar. Oha, bu çatışmalar ne başlar başlamaz. Neyse. Vurdum. Adam çok fena aldı arkadaşlar beni ya. Hayır ya. Çok fena aldı. Aldım. Aldım aldım aldım. Alamadım alamadım alamadım. doksan altı hasar vurdum ama takım arkadaşlar aldı, güzel. Zaten bu mod takım oyunu arkadaşlar, güzel, aldım aldım. Seni de aldım, çok iyiyiz. Av ile alamadım. Alamadım. Hasar vurdum, alamadım. Eee rekabette almamız lazım kesinlikle e, arkadaşlar. Kesinlikle e, rekabetten yeri almamamız lazım. Aldım, alamadım, alamadım, alamadım. Hayır, hayır. İkisine birden vurmaya çalıştım, vuramadım. Bitiremedim, rakip önümüze geçti. Hayır, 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 hayır. Delireceğim arkadaşlar, alamıyorum. Alamadım adamı ya. Hayır. Aldım. Seni aldım, güzel, takım yaptı ama takımla beraber e, toparlamamız lazım. Adam yanımızdaymış ya, görmedi. Adam nasıl alıyor arkadaşlar? Yapıyor sağ sol yapıyor, bir şey yapıyor. Neyse o taraftan gideyim. Ya hayır, pusuyor burada ya. Hayır ya. Arkadaşlar bu ne ya? Aldı, takım arkadaşımız aldı. Helal olsun, güzel aldı. Adam orada, adam orada. Dört kişi bekliyor bizi orada. Evet. Aldı, şu bir. Şu ikiyi alamadım. Aç vurdum. Bayağı vurdum arkadaşlar. Sanki ama alamadım ya. Aldım. Aldım. Seni de aldım. Çok iyiyiz. Alamadım. Bayağı vurmuşumdur ama yemeğiyle arkadaşlar. Ama arkadaşlar ama yani bizden yerine arkadaşlar almanız lazım. Almanız lazım. Aldım seni. Aldım seni. Seri silahlara geldik. İşimiz zor. Ee, alma e, adamları alamayız seri silahlarla. Nerede nerede? Aa, sıkıyor. Orada bekliyormuş ya. Hayır ya. Çıkmamızı bekliyor. Ben de şöyle karşısına geçeyim arkadaşlar hemen. İşte aldım. Ben de geçtim buraya. Al o zaman. Aldım seni, aldım. Çok geç aldım. Hayır, geç aldım arkadaşlar. Nişangahı çekmekte geç aldım. Yetişmem lazım arkadaşlar. Oyunu kazanabilmemiz adına yetişmem lazım. Aldım. Oy! Vuruşu gördünüz mü arkadaşlar? Bas.
Hayır ya. Adam gerçekten güzel aldı arkadaşlar pompalıyla ya. Aldım aldım aldım. En son iki A var. Ya adam beni aldım aldım, çok iyi çok iyi. Hayır, adamın elinde ne vardı, beni çok güzel aldı. Akreple mi aldı? Tam göremedim ama neyse. Yakın oynayayım arkadaşlar. Ee, rakibe yaklaştım. Ee, burada olabilir adam. Aman aman dikkat. Aha geliyor. Gel. Nerede bunlar? Ya hayır ya. Arkadaşlar, ama arkadaşlar nerede ya? Yardım, help me help me. Help me dur. Aha. Ya. Dur. Tava gel. Tava yeme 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 yeme. Adamsın. Yeme tava. Alın bana salın bana salın bana salın. Dur. Elle tava. Aha canıma bak. Canıma bak. Hayır. Tava yedim. İki farklı tava yedim arkadaşlar. Çok kötü. Ama arkadaşlar ne bakın arkadaşlar ya. Tekrardan başlayalım arkadaşlar. Gerçekten bayağı sarıyor. Başlayalım. Aa adam orada. Adam orada beni görmüştür. Selamına. Ya yapma be, yapma be, yapma ya. Kral. Bir saniye göster. Mermi bitti. Mermi sıkmayın bir mermi yenileyim. Mermi yenileyim, sıkmayın. Ee, basın. Ya oradan beni sen nasıl gördün? Hayır. Bir adam almam lazım yakın mesafeden. Uzi Uzi. Uzi ile şöyle yapma ya şey şu. Tarayacağım. Tarayacağım alacağım böyle geri çekin geri çekin. Aa adam direkt geldi yanıma, yanımın olmadığını bildi, direkt geldi arkadaşlar adam. Al. Ama arkadaşımı aldım, ben de onu aldım. Aldım seni. Aa yenilemesi varmış ya. Yenilemesi olmasa bile benim muhtemelen aldı da yenilemesi varmış. Aldım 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 aldım. Oo, adamı görüyorum. Aldım seni. Alacağım seni. Aldım. Ya o kadar aradım alamadım ya. Toparlamak şart böyle bir oyunda. Oo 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 M iki yüz kırk dokuzla nasıl sektirmeden alıyorsun ya. Bak pusmuş oraya işte. Pusmuş pusmuş. Pusmuş. Nereye? Kaç dakika il alamıyorum, il alamıyorum, il alamıyorum. Ay dakika ya. Beşte aldım. Aldım ama o kadar eşya vurdum. Yani üç saat. Alacağım. Ya hayır, M yirmi dört ne yeme. Yeme ya, M yirmi dört'ü de yeme ya. Hayır. Tamam, M yirmi dört aç geri çekin. Çıkar aldım. Adam ya doğal olarak aldı. Devam devam. Geliyor geliyor geliyor. Aldım güzel. Ee, nerede? Alamadım ya. Hiç alamadım. Hiç vuramadım adam akıllı. Alacağım seni. Tamam tamam arkadaşlar. Problem yok. Alacağım seni. Aldım. Aldım seni.
Elle havaya çıkarttı adamı ya. Ah be. Vurdum, çok iyiyiz. Tamam gel. Gel elle tava. Tava yemeyelim. Please. Tava yemeyelim. Tava yemeyelim. Hayır, tava yemeyelim. Bak yine ay, victory diyor ama ne victory'si? Kaybettik ya. Fena değilmiş arkadaşlar yine ya. Şunu kullan kullanmak istiyorum. Şu seti nerede o? Aa, bu seti kullanacağım. Az e, şunu da. Tamam. Çantana şunu ver. Çantana şunu ver. Tamam, bununla oynayalım. Ee, ama elimize de farklı bir şey alalım. Şu Uzi'ye, hatta bu daha çok yakışır. Bu şekilde çok hoşuma gitti arkadaşlar. Karakterin yapması bayağı farklı oldu. Bu eşleşme niye bulunmaz? Bir buçuk dakika oldu. Hadi elli saniyede başladı oyun. Bulman lazım senin bu eşleşmeyi. Eyvallah oyun. Basın atalım. Elimizde vektör var. Ee, adam. Oha. Oha diyorum. Kusura bakma. Anladım, onun canı yok. Bari bunu kral ya. Dört canı var onun kral. Aman aman. Aa. Aman geldi. Aldım. Bu canla iş almam yok mu diyecektim, alamadım arkadaşlar. Nereye oraya basın, oraya basın, oradan oradan yanıma alalım. Al al al, çok iyi, çok iyi, basın, can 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 can. Ya yandan geldi ya. Aman anne aman anne. Alacağım seni. O ana vurdum, alamadım ya. Almam lazım. Aldım da aldım da canım yok ama. Aldım, çok iyi. Aa, adam yandan gelmiş. Rakip ee, benden önde, bizden değil, benden önde. Headshot vurdum birkaç tane, birkaç tane dedim, bir tane. Gelmeyecektin adam buraya, gelmeyecektin. Ben yakın fightlarını alırım hocam. Alırım, alırım hocam. Bak ana ana uzakta alamam. Bak alamadım. Alamıyorum işte, hayır. Oo, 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 oo. Alacağım, alacağım. Alamadım, alamadım. Ya ama kaç iş yapma arkadaşlar, ne yapmıyoruz bak. Yine yerine al. Yapım azalsın, ben azalt. Birinci olamazsam bile. Hayır, yanım yok, yanım yok, yanım yok. Bir tane rast rastgele bir mermi yesem bile ölürüm, evet. Alacağım seni aşağı atla, tamam, çok güzel. Ya aşağıdan geldi ya. Ben diğerine fokuslanıp yere o adam aşağıdan geldi. Ya hayır ya. Aldım aldım aldım. Aldım. Nerede? Ya hayır, rakip kazanıyor, kaybediyoruz.
Aa! Güzel bir vuruş vurdu. Hayır, elle tava, elle tava. Aman aman lütfen tava yemeyelim. Kaybetmek istemiyorum bu maçı da. Alacağım seni, aldım aldım aldım. Tavayla gelebilirsin bana. E sonra A'yı yersin. Aman aman gösterme gösterme. Tavayı yersin bak. Ya hayır yemeyelim şu tavayı ya. Hayır ya. Ya Victory niye diyor, biz yenildik Victory diyor burada bana ya. Bu oyun az önce yine kötü oynamış olabilirim. Evet arkadaşlar bugün üç maç silah oyunu oynadı. Bu videonun buradan sonuna geldik arkadaşlar. Abone olup like atarsanız çok sevinirim. Daha fazla P U B G Mobile videosunun gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz arkadaşlar. Hoşça kalın ve kendinize çok iyi bakın.